Sevgili seyirciler, Bayram Kadim ve Recep Dostum Mardin'de telkari sanatını yaşatan son iki usta.
Son iki ustaymış. Onun neresi ustadır?
Daha tel bükmesini bilmiyor, bir de usta olmuş başımıza.
Efendim yayındayız.
Bu Refet dostumun da kafasının boyası geçmiş. İnsan televizyona böyle çıkar.
Ben en azından senin gibi dengesiz değilim. Dün komünistin, bugün oldun ehli müslim.
Ne bak?
Benim kocama komünist diyenler kendilerine baksınlar.
Biz kendimize bakıyoruz. Asıl siz kendi halinize bakın. Nurten Kadim.
Hop hop, Süheyla teyze ayıp oluyor bak ha.
Sen benim anama posta mı koyuyorsun Ferzan Kadim?
Sen ne diyorsun ulan Hikmet dostum?
Ya abi hiç yakışıyor.
Asıl sen ne diyorsun ulan? Ya oğlum insan kardeşini hiç böyle vurur, çene mi kırıyordun ya?
Ya ne yapayım Hikmet'im sen söyle. Vurmasam bu sefer anlayacaklar canciğer olduğumuzu.
Nereye gidiyorsunuz lan leblebiciler?
Ne diyorsun lan Mümtaz?
Sen ne diyorsun lan?
Bırak sayın abi. Kadim dostum başlasın, biz bunların hakkından geliriz.
Kadim Dostum yakında Fox'ta.